Zamlar gelir peş peşe, paramız yetmez bize. Zamlar gelir peş peşe, paramız yetmez bize. Allah cezanı versin senin gibi herkese, senin gibi herkese. Allah cezanı versin senin gibi herkese, senin gibi herkese. Emekli oldum niye sevinmezsen kardeşim? Emekli oldum niye sevinmezsen kardeşim? O maaş neye yeter? Kirana dahi yetmez, kirana dahi yetmez. O maaş neye yeter? Kirana dahi yetmez, kirana dahi yetmez. Asgari ücretliyiz, senle aynı durumda. Asgari ücretliyiz, senle aynı durumda. Birlik olup bunlara dersini verelim hep, dersini verelim hep. Birlik olup bunlara dersini verelim hep, dersini verelim hep. Mehdi söyler bu sözü kim varsa gelsin diye. Mehdi söyler bu sözü kim varsa gelsin diye. Er meydanı burası, namerde geçiş yoktur, namerde geçiş yoktur. Er meydanı burası, namerde geçiş yoktur, namerde geçiş yoktur. Zaman birlik zamanı, dilsiz şeytanlık yapma. Zaman birlik zamanı, dilsiz şeytanlık yapma. Yapacaksan erkeklik, Mehdi'nin yanında ol, Mehdi'nin yanında ol. Yapacaksan erkeklik, Mehdi'nin yanında ol, Mehdi'nin yanında ol. Onu seçen yaradan seni neden seçmemiş? Onu seçen yaradan seni niye seçmemiş? Haksızın yanındasın, seni neden seçsin ki? Haksızın yanındasın, seni neden seçsin ki? Hakkım helal değildir senin gibi herkese. Hakkım helal değildir senin gibi herkese. Cehennem sizi bekler, vergiyle geçinenler, faizle geçinenler. Cehennem sizi bekler, faizle geçinenler, vergiyle geçinenler.